Zamansız Tarot'a hoş geldiniz. Aklınızdaki kişinin bilinçaltı okumasını yapacağız. Açılımımız zamansız bir zamana niyetlidir. Bu video ne zaman karşınıza çıkarsa o anın enerjisiyle uyumlanıp almanız gereken mesajı size iletmesine niyet ediyorum. Kolektifime, kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarıyla beni yalnız bırakmayan herkes dahildir. Aklınızdaki kişinin bilinçaltında sizinle ilgili düşünceleri nedir? Hemen bununla ilgili kartlarımızı seçelim. Şimdi öncelikle burada karşılıklı bir enerji durumu söz konusu. Sizin aklınızdaki kişiye bakış açınız neyse, düşünceniz neyse aslında eşit oranda o da sizinle ilgili aynı şeyleri düşünüyor. Karşınızda sizin sadık olduğunuzu düşünen, sizin ayakları yere sağlam basan bir kişi olduğunuzu düşünen bir aklınızdaki kişi var. Sizinle bir başlangıç yapma niyetinde, yani aslında sizi hedefine koymuş düşüncede ve bu hedefe yoğunlaşmış gibi görünüyor. Aklınızdaki kişinin sizinle ilgili konularda işte engelleri aşma veya size doğru yol alma. Bu nasıl olabilir? Şöyle, aranızda duygusal bir mesafe vardır. Bu duygusal mesafeyi kapatma, işte bir mesajla, bir görüşmeyle aranızdaki soğukluğu bitirme veya anlaşmazlığı sona erdirme veya fiziksel mesafe vardır, şehir veya ülke uzaklığı gibi size gelme konusunda düşünceleri var. Peki aklınızdaki kişinin en derin bilinçaltında sizinle ilgili duyguları nedir? Aslında şimdi hem burada hem de burada evlilik. Bu kartların anlamlarından bir tanesi de evliliktir. Hani mutluluktur, kutlamadır, işte hedefe yoğunlaşmadır vesaire ama bir evliliğin de başlangıcıdır. Bir evliliğe doğru giden ilişkinin de başlangıcıdır. Ve bakın yine kral enerjisiyle devam ediyor. Aslında size karşı büyük bir tutkusu var. Onu etkiliyorsunuz. Karşınızdaki kişi size çok da dürüst davranıyor duygularıyla ilgili. Ve işte bir evlilik kartı daha. Burada da yine sizinle şurada olduğu gibi evlilik gibi bir ciddi ilişkiye başlama, bu ilişkiyi bir üst aşamaya taşıma, ayrıysanız barışma gibi düşünün. Veya birlikteyseniz daha sağlam temelli bir yola doğru evrilme gibi düşünün. Herkes kendi senaryosuna göre alsın burada. Böyle düşünceleri var aklınızdaki kişinin ve duygusal olarak hani sevginin, aşkın yanı sıra aynı zamanda size karşı hissettiği bir de kıskançlık duygusu var. Yoğun bir kıskançlık duygusu var. Peki devam edelim.
En derin bilinçaltında düşüncesine yardımcı destemizden de kartımızı alalım. Bakın kıskançlık demiştim. İşte tilki kartıyla kıskançlık, şüphecilik, aldatma. Şimdi değnek kralının bir noktada anlamı da odur. Şimdi değnek asıyla sizinle yeni bir başlangıç yapma veya size hedefine aldıysa size doğru bir yoğunlaşma veya bir yolculuk yapma, bir aile başlangıcıdır aynı zamanda değnek ası. Şimdi burada da yeni bir kıskançlık duygusuyla hareket ediyor aklınızdaki kişi muhtemelen veya şüphecilik duygusuyla hareket ediyor gibi görünüyor. Devam edelim. Şimdi size sadık bir kişi vardı karşınızda. Sizin için tutku ve arzu hisseden bir kişi vardı. Burada da bulutlar kartıyla yine korku, panik, endişe, fırtınalı dönem. Yani burada aslında hissettiği şey belki kıskançlık duygusuna bağlı olarak gizlese de maskelese de ayakları yere sağlam basıyor gibi dursa da, hani duyarlı davranıyor gibi dursa da veya işte risk almayı sevmeyen bir kişi olarak dursa da aslında korkular yaşadığını da görüyoruz. Belki bu kıskançlığa bağlı, belki yaşadığı şüpheciliğe bağlı olarak. Peki sizde nasıl bir duygu varsa onda da ya bakar mısınız arkadaşlar, aklınızdaki kişi çıldırmak üzere diye düşünüyorum ben. Yani kıskançlık, kıskançlık, korku, panik. Şuraya bakar mısınız? Yani muhtemelen burada karşılıklı bir durumda söz konusu gibi görünüyor. Peki sizinle bir kutlama, mutluluk havası içerisinde olmak istiyor. Belki bir evliliğe doğru yol almak istiyor diye bakmıştık kupa üçlüsüyle. Ama burada bir durgunluk var. Yani bu kutlama havasına, bu mutluluk havasına henüz girememiş. Duygusal olarak buna hazır hissetmiyor aklınızdaki kişi. Yani beklediği bir şey var burada muhtemelen ama bu beklediği şey belki sizden beklediği şey, belki kendi hayatında bir durumun değişmesi ama bunun şu an olmadığını görüyoruz. Hedefinde, niyetinde sizinle mutlu, huzurlu geçirilen anlar var. Belki bir ilişkinin ciddiyete oturması konusunda atılacak adımlar var. Ama bununla ilgili şu an bir şey yapmadığını görüyoruz. Şimdi yine size karşı bir tutku hisseden, yine belki mutlu bir evlilik yapmak isteyen, size dürüst davranan ve sizden çok etkilenen, aynı zamanda kıskançlık duygusunun da olduğunu söylemiştik değnek kralıyla. Bunun için de hemen bir kart alalım.
İşte kartlarım bugün ters geliyor nedense. Yani bu noktada sizden bir destek bulamıyor veya çevresinden bir destek bulamıyor. Veya sizinle işte evlenmek istiyordur. Hani bu tutkusu, bu arzusu çok yüksektir. Sizinle evlenmek istiyordur ama bu konuyu açtığı kişiler veya yardımına muhtaç olduğu kişiler ona bu anlamda yardımcı olmuyordur. Ki burada bir destek bulamadığı için duygusal bir yoksunlukta yaşıyor gibi görünüyor. Yine evlilik veya ilişkinin düzene binmesi, olumsuz durumların ortadan kalkması diye yorumlamıştık değnek dörtlüsünü. Bununla ilgili de hemen açalım. Harekete geçmek, sıra sende, ilk hamleyi yapmak, karar verme, sorumluluk alma. Evet, bununla ilgili duyguda yine harekete geçecek. Sizinle ilgili her ne kadar kıskançlık, korku, panik, yani bu kıskançlık duygusu çok daha fazla da hani bu durgunluk veya işte o duygusal veya davranışsal desteğin bulunamaması vesaire, bunları yaşamasına rağmen kararını verecek, sizden yana bir karar verecek ve sorumluluk alarak size doğru harekete geçecek gibi görünüyor aklınızdaki kişi. Peki bir de olası gelecek kartlarımızdan seçelim. Gelecek için, ilişkinin geleceği için yorumlayalım kartlarımızı. Bir sizin tarafınızdan ilk sırayı, ikinci sırayı da aklınızdaki kişi tarafından ve son bir kartı da muhtemel olası gelecek olarak açalım. Gelecekte Kılıç Beşlisi sizin kartlarınızda, Tılsım Prensi ve Aziz. Şimdi bir şeyleri fark edeceksiniz. Bazı şeylerin farkına varacaksınız. Bu fark ettiğiniz şeyler aslında sizde bir rahatlama hissi yaratacak. Bir mutluluk hissi yaratacak. Belki sorumluluk alındığı takdirde, yani siz de bu sorumluluğu alabilirsiniz. Aklınızdaki kişinin şurada vermiş olduğu karar, yani bir karar vererek harekete geçme. Belki bu yaşandıktan sonra o rahatlık hissine kavuşacaksınız. Belki siz de bir girişimde bulunacaksınız ve bu noktada başarıya ulaşacaksınız. Hani bu yönde karar vereceksiniz gibi duruyor. Ancak yani şu anda bir ayrılık, da bir yoksunluk, acı çekme durumu söz konusu. Bu acıya rağmen bir şeyler fark edilecek. Aklınızdaki kişinin boğa burcu olma ihtimali çok yüksek. Eğer boğa burcuysa, ki olmak zorunda değil ama daha fazla uyumlanabilirsiniz bu açılıma. Biraz ağır hareket eder. Bu süreç biraz ağır işleyebilir. Ama sonuç itibariyle sizi mutlu edecek sonuca doğru evrilecek gibi görünüyor. Peki aklınızdaki kişi için gelecekte yaşanacak durumlara da bakalım.
Evet. Şimdi aklınızdaki kişinin sizinle ilgili durumu, vereceği kararı uzun uzadıya düşüneceğini, her yönden bununla ilgili fikir yürüteceğini, olumlu yönünü, olumsuz yönünü didik didik bir kış uykusuna yatar gibi derin bir meditasyon halinde düşünüp karar vereceğini görüyoruz. Yani bunu yaptıktan sonra da aklınızdaki kişinin aslında harekete geçeceği, yine belki sizinle iyi haberler kuracağını söyleyebiliriz burada. Tutkusu artacak ve size doğru yine risk almak isteyecek. Çünkü artık bu yaşamış olduğu kupa beşlisindeki o sizde kılıç beşlisi, onda kupa beşlisi, bakın çapraz geldi. Hani o üzüntü, o ayrılık, o kalp kırıklığı hali artık onda da yani yeteri kadar ağır gelecek, ağır hissedecek. Bu ağırlığın etkisiyle aslında yine sizden yana seçimler yapıp sizden yana kararlar verecek gibi duruyor aklınızdaki kişi. Peki bir de muhtemel ortak sonuç, artık birebir yaşanacak sonuca bakalım. Değnek dörtlüsü. Bakın az önce de gelmişti değnek dörtlüsü. Burada da geldi. Yani burada her ne kadar ayrı olan bir çift varsa da, burada her ne kadar iletişimi kopuk, ne yapacağını bilemeyen bir çift varsa da, bilinçaltı olarak aklınızdaki kişi bir kere sizinle dolu. Size duygusal bütünlük, duygusal yükseklik anlamında zaten sadık. Aynı zamanda sizinle ciddi bir şeylere başlamak, bunu yürütmek istiyor. Belki istediği desteği bulamıyor. Belki şu an aranızdaki sessizlikten dolayı kıskançlık duygusunu yoğun bir şekilde yaşıyor. Siz ne kadar üzülüyorsanız, sizdeki duygunun aynısı onda da var demiştim. O da aynı şekilde üzüntü ve keder içerisinde. Ancak bir şeyleri fark edecek. Hem siz fark edeceksiniz hem aklınızdaki kişi fark edecek. Bilinçaltınız birbirinizle böyle dolup taşarken aslında olumsuz durumların sona ereceği bir dönem ki dörtlü vadeler bunun için çok uygun gibi görünüyor. Bu dörtlü vadelerde ayın 4'ü, 14'ü, 24'ü gibi düşünebilirsiniz. 4 hafta içerisinde, 4 gün içerisinde düşünebilirsiniz. Bu dörtlü vadelerde artık kararı verip harekete geçecek, bilinçaltında bu olgunluğa erecek gibi duruyorsunuz. Evet, açılımımız bu şekildeydi. Eğer uyumlandıysanız yorumlarda bizimle paylaşabilir ve güzel enerjilerinizi bizlere aktarabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.